Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blade oynayacağız. Blade Ben iki, yani hamur adam arkadaşlar. Şunun sesini biraz kısayım. Bulmacalar oynayacağız. Geçeceğiz çünkü deminden beridir oyunu uğraşmak yapıyorum yani. Oyunu çekmekle uğraşıyorum. Videosunu çekmekle uğraşıyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Engeller var. Ben şunu yapmıştım demin. Şimdi arkadaşlar bunları nereden buldum diyeceksiniz. Bak bir tanesi buradan çıkıyor. Şurada bir balta oluyor. Onunla alıp bunu kırıyorsun. Bunları alıyorsun. Daha da bir şey yapmadım. Üçünü al, hemen anahtarı koş aç. Makas ne yapılıyordu?
Hey Vlad!
Hey Vlad!
Hey Vlad!
Hey Vlad!
Hey Nikki!
Hey Nicky!
Hey Vlad!
Bunun aynısını Şş, ha, bunu önce getirelim. Tamamdır. Bu tamam. Şimdi o deminki gösterdiğimin aynısını yaptık. Ve anahtarımızı alıyoruz. Şöyle şunu şuraya. Şunu şuraya, araba oyunu tamamlayalım. Pro oyun iyi oynuyoruz abi. Hepiniz iyi oynuyorsunuzdur eminim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayasınız. Çok sevinirim ve videoların devamını izlemiş olursunuz yani. Bildirim zilini açarsınız arkadaşlar. İnşallah bildirim zilini açarak beni mutlu edersiniz. Kanalımız bir milyon aboneye inşallah çıkar. bir milyon aboneye çıkmak istiyorum yani. Yani kim istemez çıkmayı. Burada da eş karakterleri buluyorsun. Pro oyun olmayanlar bunları çabuk bulamazlar yani. Anahtarı aldık. Öteki anahtarı da açalım.
Ama bunu da almamışız ha. Hiçbirini almamışız arkadaşlar biz. Biz çok bulmuşuz canım. otuz dokuz yetmiş bir seksen iki otuz dokuz. Bir şeyler fışkırdı. Tamam, bunu da açtık. Şunu açalım. Burada bir yerde bir anahtar vardı. Şunları alalım. Arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Şimdi bunun hepsini yeşil yapmaya çalışacağız. Hepsini yeşil yaptık ve anahtarımızı aldık arkadaşlar. Bölümümüzü açalım. Çok basitti. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bakın şuna. Aha hi hi diyor.
Hey Nicky.
Hey Nicky. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu videoda kısa oldu arkadaşlar. Diyor ki yaşasın, kamyonumun kilidini açtık. Tüm anahtarları bulmama yardım ettiğin için teşekkür ederim. Öyle değişik yazmışlar. Seviye bonus. Bana yüz T L verdi. Yani demin de oynamıştım, geçmiştim. iki yüz T L'm olmuştu. bin altı yüz, bin yedi yüz, bin beş yüzdü, bin yedi yüz olmuş. Sonra da bunu oynayacağız arkadaşlar. Şöyle mini oyunlar var. Bilmeyenler için söylüyorum. Bunları oynuyorsunuz. Geçiyorsunuz. Mesela şunu açayım. Süreniz var arkadaşlar. Bunlar çocuk oyunları. Ben oynamıyorum. Bir bakalım isterseniz. Böyle. Kardeşimden görmüştüm. Balon patlatıyordu.
Balon patlatıp para kazanıyoruz. Gençler çıkalım biz bundan. Bize yaramayacak işleri şey yapmayalım. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Buradan hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.